Trabzon'un Araklı ilçesinde yüzmek için denize giren iki çocuktan biri kayboldu, diğeri de boğulmak üzereyken arkadaşı tarafından kurtarıldı. Olay akşam saatlerinde Trabzon'un Araklı ilçesine bağlı Kalecik beldesinde meydana geldi. Araklı Merkez Atatürk İlköğretim Okulu öğrencileri Özay Akyıldız ve Enver Mahmutçebi Burak Alioğlu okul çıkışı yüzmek için Kalecik Mahallesi sahiline gitti. Özay Akyıldız ve Enver Mahmutçebi denize atladılar. Bir süre sonra arkadaşlarının suda çırpındığını gören Burak Alioğlu arkadaşlarını kurtarmak üzere denize atladı. Burak, Enver Mahmutçebi'yi kıyıya çıkararak kurtarırken Özay Akyıldız suda kayboldu. Sahil güvenlik ekipleri olay yerinde kayıp Özay Akyıldız'ı arama çalışması başlatırken kayıp çocuğun yakınları da ellerindeki fenerlerle denizde arama çalışmalarına yardımcı oldular. Havanın kararması arama çalışmalarını zorlaştırırken olayla ilgili inceleme başlatıldı.